Arkadaşlar bugün kardeşimle minderden kayacağız. Kardeşim beni itiyor git git diye. Hadi kay, kayabilecek misin sanki? Kayabilecek misin sanki? Uy, vay. Gel aşkım gel gel. Gel korkma, tutacağım tutacağım gel gel tutacağım. Gel. Hop. Gönder gönder. Hop. Sığınağımıza koyalım. At. Aslanımız şuraya koyalım bir yere. At. Ay. Sığınak. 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 Dur aşkım. Arkanda mı? Evet bu gerek. Al at al at. At onu da. At. Tavşanı at. O zaman tavşanla biz kayalım. Eğer doş bunu atmıyorsa. Tavşancı kay. Sıra bende. Asya da sığınağa girecek.
Arda'ya da yardımcı ol anneciğim.
Gel. Kay aşkım. Ulan. Hadi sen hemen sığınağa girelim. Arda gel sığınağa girelim. Sığınağımıza. Gel. Ben girdim şu an Arda'yı bekliyorum sığınağımda. Neyse ben çıkıp sığınağımdan çıkıp birazcık kayalım. Değil mi anne?
Evet.
Çünkü atmaktan yorulduk. Selamünaleyküm Tosun Paşa. Tosun Paşa. Ah, Tosun Paşa'yla kaydık.
Efendim anneciğim. Efendim. Çok dik oldu Asya.
Ne?
O.
Al dur şuraya kadar getireceğim hatta.
Minder.
Düşersen bir şey olur mu?
Bir şey olabilir tabii ki.
Alan. Arda çekil. Oy. Bir, iki, uy, uy. Gel. Gel. Dikkat et kendine. Gel.
Yavaş. Arda ne kadar sevinçlisin. Arda, ne yaptın?